Geleneksel Çin tıbbı nedir? Çin tıbbında hastalıkların tanı ve tedavisi nasıl yapılır? Yanlış beslenmeden kaynaklı oluşan rahatsızlıkları ve bitkisel yardımcı tedavileri alternatif tıp uzmanı ve araştırmacı Ali Saydere anlatacak. Az sonra.
Evet, alternatif tıp uzmanı, araştırmacı Ali Saydere hoş geldiniz.
Hoş bulduk Büşra Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bugün geleneksel Çin tıbbından bahsedeceğiz.
Evet.
Böyle ilgi çekici de bir konu aslında. Nedir?
Öncelikle sayın izleyicilerimizin, değerli izleyicilerimiz Ramazanlarını tebrik ediyorum. Sağlıklı, sıhhatli ve bereketli geçirmelerini diliyorum.
Amin. İnşallah.
Çin tıbbına girmeden önce de isterseniz Ramazan olması dolayısıyla efendim bir şeyde dikkat çekmek isterim.
Tabii buyurun.
7,5 milyar insan nüfusu ama 12 milyara yetecek kadar gıda üretimi. Buna rağmen yılda 10 milyar insanın açlıktan ölmesi. 2 milyar 100 milyon insanın da açlık sınırında olması. Onun için buradan biz izleyicilerimize seslenelim. Sofralarımızı çok çeşitli yapmayalım. Mümkün olduğu kadar tek çeşit tüketelim. Ve yine Türkiye'de günde 5 milyon, ayda 150 milyon, yılda 2 milyar ekmeği çöpe atıyoruz. Bazı rakamlar 7 milyon olduğunu söylüyor günlük. Ama biz 5 milyon olarak kabul edersek 20 milyar ekmek çöpe atılıyor.
Ne acı değil mi?
Yani düşünün, bir tarafta yılda 10 milyar insan açlıktan ölüyor. Diğer taraftan biz bir ay 2 milyon insana yetecek kadar bir gıdayı, aç insanlara yetecek kadar, onları doyuracak kadar bir gıdayı çöpe atıyoruz. Bizler daha duyarlı olmamız lazım.
İsraftan biraz kaçınmamız lazım değil mi?
İsraftan uzaklaşmamız lazım. Gösterişten uzaklaşmamız lazım efendim. Soframızdaki şey bizim zenginliğimiz değil, bizim tabağımızdaki efendim huzurla, mutlulukla, komşunu düşünerek, aç insanları düşünerek yiyeceğin o bir tas çorbadan alacağın lezzeti düşünerek efendim o sofrayı kuralım.
Bir tas çorba. Değil mi? Bir de şöyle bir durum da var hocam, ben buna da mesela katılmıyorum. İnsanlar Durumları el veriyor. O sofraları kurmaya, işte o yemekleri evlerinde zaten yapmaya, birbirlerinin ağırlanmasından, davet edilmesinden, o davet sofraları falan.
Evet.
Ben daha çok bunun o birbirimizi ağırlamak yerine zaten bu yiyeceklere ya da işte bu sofralara ulaşabilecek kişilerin aslında çevreleriyle, dostlarıyla, arkadaşlarıyla paylaşırken aynı zamanda da komşularını da düşünerek hareket etmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Ya. Büşra Hanım, komşusu açken tok yatan bizden değildir diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, değil mi?
Evet.
Bu ölçü bile, sadece bu ölçü bile bizim için yetmez mi?
Evet.
Değil mi?
Kesinlikle.
Hangi birimiz komşumuzun aç yatıp nasıl, ne durumda olduğunu bugün biliyoruz? Çok az insan. Çok az insan. Üst kat komşun vefat ediyor. Anca evden kötü kokular gelince oradaki komşunun, değil mi?
Ne kötü değil mi?
Ne hale geldik? Yani çok
Evet. Önceden böyle değildi. Tabii dünya da değişti artık. Kimse kimseyi tanımıyor. Komşularımızı tanıyamıyoruz. Büyük büyük apartmanlar, büyük büyük bölgeler.
ya
Haliyle insanlar koptu birbirinden. O eski samimiyet yok belki o yüzden. Eski Ramazanların tadı da yok. Hani diyoruz ya bazen. Bu biraz da bizim elimizde diye düşünüyorum. Bu güzel ayda da paylaşmayı, destekleşmeyi, birbirimize destek olmayı unutmamak lazım diye düşünüyorum.
çok güzel, çok güzel anlattın, çok güzel söyledin. Çok güzel noktaya değindin. Evet, yani eskiden yardımlaşma vardı, efendim komşunun durumu veya akrabalarının durumu veya efendim genel durum konuşulurdu. Şimdi bunlar maalesef unutuldu. Birbirimize bırakın bunu, bir tebessümü unuttuk, selam vermeyi unuttuk.
Evet.
Neredeyse yani bir tebessümü bile çok görür olduk.
Değil mi?
Evet, selamlaşma unutuldu.
Ne acı. Evet.
Onun için bu ayı ben mümkün olduğu kadar sayın izleyicilerimizin, efendim tüm dünya Müslümanlarının yani bunu dikkate almaları lazım. Ona göre sofra kurmaları, ona göre birbirimizi efendim sevgide, saygıda, ne bileyim bir gülümsemeyi eksik etmemek lazım. Hani sevdiklerinize gül verin. Gülünüz yoksa gülü verin der Mevlana.
Gülüverin. Evet.
Bunu hayata geçirelim efendim. İnanın çok daha mutlu olacağız. Çok daha efendim daha huzurlu olacağız, değil mi?
İnşallah. Değil mi? Ne kadar daha güzel bir dünya olur. Maalesef yeni jenerasyon, yeni nesil birçok şeyi bilmiyor. Biz çocukken çok güzelmiş her şey. Şu an değişti artık.
Ama bizlerin onlara öğretmesi lazım. Bizim de onlara öğretebilmemiz için Büşra Hanım, O konuştuklarımızı, söylediklerimizi, dile getirdiklerimizi ilk önce bizim yaşamamız lazım. Ki onlar bize örnek alabilsinler.
Evet, değil mi? Evet.
Efendim yapamadığımız şeyleri biz nasıl insanlara şey yaparız?
Tabii örnek teşkil etmemiz için bunları da yapmamız gerekiyor.
Evet, kusura bakmayın. Ben bunu özellikle vurgulamak istedim.
Estağfurullah, çok da güzel oldu böyle bir karşılaşma.
Evet.
Peki geleneksel Çin tıbbından bahsedelim. Geleneksel Çin tıbbı nedir?
Büşra Hanım, geleneksel Çin tıbbı yaklaşık 5000 yıllık bir geçmişi olan, ki bunun daha ötesi var ama biz 5000 yıl olarak kabul ediyoruz. Ya Dünya Sağlık Örgütü de öyle kabul ediyor. 5000 yıllık tecrübe, bilgi ve deneyimlerin usta çırak ilişkisiyle günümüze kadar aktarılması diyelim. Ayrıca Çin tıbbı Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımış olduğu 3 tıp sisteminden biridir. Efendim. Ve yaklaşık bugün dünyada 2,5'la bazı kaynaklar 3 milyar insanın efendim tedavi için başvurduğu bir tıp sistemidir. Çin tıbbı deyince şöyle akla hemen Uzak Doğu gelir efendim.
Evet.
Oradaki insanlar hala %80'ı, %85'i Çin tıbbına başvurur. Ve bunda da tabii haklı oldukları çok yönler vardır veya işte belki geleneksel olarak da geleneklerini sürdürme açısından da tabii bunun etkisi vardır. Sorularınız arasında başka şey olarak belki
Mesela bu hastalıklara, yani Çin tıbbında hastalıklara nasıl teşhis koyuluyor?
tamam, çok güzel bir konu.
Hı hı.
İşte ben buraya getirmek istedim size. Efendim, Çin tıbbında çok yönlü teşhis ve tanı konma şeyi vardır. Bunlardan başlıcası bildiğimiz derimiz, gözlerimiz, kulak, dil, burun.
Hı hı.
Efendim ayrıca 24 çeşit nabız. Bu bazı efendim Çin'in bazı bölgelerinde kuzeyinde işte 26 çeşit, aşağıya inersiniz güneye efendim Guangdong bölgesine, orada da 20 çeşite kadar falan olduğu söylenir ama ortalama 24 çeşit nabız bakılır. Bu nabızlar yoluyla efendim biraz önce dedim ya, tabii ki, tabii ki öyle tecrübeli Doktorlar var ki size daha böyle uzaktan bakınca gözlerinizden anlar.
Anlaşılabiliyor mu hocam? Değil mi?
Tabii kulaklarınıza bakar. Yani burada tabii şey yaparken Çin tıbbında ilk önce bakma vardır, dokunma vardır, daha sonra sorma vardır. Efendim işte nabız vardır vesaire. Dediğim gibi mesela gözler karaciğeri gösterir. Bakar karaciğeriniz. Burun akciğeri gösterir. Efendim dil sağı soluyla karaciğer, efendim kas yapısı, pankreas, dalak vesaire ve şeylerden de
Hastalıkların habercisi mi?
tabii.
Ha, evet, işaret.
Yani bakarlar yani böyle baktığı zaman iyi bir tabip sizin hiç daha sormadan size sizdeki hastalığı tespit edebilir. Orada ne stetoskop vardır efendim, ne laboratuvar testleri vardır, ne MR vardır, ne vesaire. Yani şaşırır kalırsınız. Ya dersiniz nasıl oluyor böyle? Efendim bu tespit yapıldıktan sonra efendim sizin için en uygun olan tedavi şekli seçilir ve kişiye özel tedavi uygulanır.
Evet. Peki hocam siz Uzak Doğu'da çok uzun yaşadınız.
Evet, oldukça uzun <laughs> yaşadım.
Peki burada neden Çin tıbbına bu kadar önem veriliyor?
Şimdi bütün dünya şunu anladı ki efendim, evet modern tıp bugün yani şey sayamayız yani kötüdür mesela böyle bir anlamda böyle bir şey konuşma yanlış olur. Ama insanlar doğal tedavileri daha çok seçmeye başladılar. Efendim, daha iyi sonuçlar almaya başladılar. Özellikle Almanya, Fransa bu konuda Avrupa'da birinci. Hatta Almanya efendim bitkisel ilaçlar konusunda, doğal ilaçlar konusunda dünyada şu anda bir numara.
Hı hı.
Bir sürü bilimsel çalışmalar var. O çalışmalara kolayca o insanlar ulaşıyorlar. Özellikle Avrupa'da efendim doğal ilaçlara ve alternatif tıbba karşı, Çin tıbbına karşı, Ayurvedik ve Ayurveda tıbbına karşı falan bir ilgi var. Tibet tıbbına karşı, tabii Uygur tıbbına karşı böyle bir teveccüh var.
Aa, evet. Hı hı.
Bu teveccühün sebebi de efendim buradaki kullanılan tıbbi ve aromatik bitkilerin veya tıbbi tedavinin daha az zararlarının olduğu gözlenmesi veya hiç zararı olmadığı gözlenmesi. Ama bunu söylerken Büşra Hanım neye dikkat ediyoruz? Efendim bilinçli kullanma.
Bugün Almanya'da bilinçli kullanılıyor. Efendim Fransa'da bilinçli kullanılıyor. Ülkemizde daha 5-6 senedir tıp doktorlarımız, bizim tıp doktorlarımız fitoterapi efendim dersleri aldılar, kursları uzman oldular vesaire oldular ve bütünsel tıp sistemi de Türkiye'de başladı artık. Bir bütün olarak doktor size bakıyor, teşhis konuyor, ona göre tedavi uyguluyor falan. Bu da yeni başladı. Bunlar güzel gelişmeler, çok hoş gelişmeler. Tabii ne dedik? Bitkiler ülkemizde henüz gerektiği yere oturmadı. Yani bilimsel çalışmalar, o kadar çok fazla bilimsel çalışma maalesef bir Avrupa'daki kadar yok. Bizim daha çok böyle tıbbi bitkilerle alakalı daha fazla bilimsel yayınlar çıkartılmalı ve bu halka yansıtılmalı. Onların anlayabileceği dilde efendim o bitkinin yararları, zararları vesaire konusunda bilinçlendirilirse çok daha iyi noktalara geleceğine inanıyorum.
Evet. Peki Uzak Doğu'dan bahsetmişken orada yaşayan insanların işte yaşam biçimi ve beslenme biçimi nasıl?
Şimdi tabii ülke ülke değişiyor. Yani bir Japonya, bir Çin, bir Güney Kore, bir Singapur, Malezya. Bunlar tabii ülkenin geleneksel bir mutfağı var. O mutfağa göre değişiyor. Ama genel olarak şunu söyleyebiliriz. Karbonhidratlı yiyeceklerden uzak dururlar. Şeker mesela, tatlı diye bir şey yok. Tatlıyı bilmezler adamlar. Yani bir bayramları vardır. Orada yani bu saydığım 3-4 nokta ülkenin ortak şeyidir bu. Tatlı türüdür. Pirinç unundan yaparlar ama içinde zerre kadar doğru dürüst şeker yok. Böyle yediğinizde ya dersiniz bu nasıl bir tatlı? En tatlı şeyleri bunlar. Düşünün. Gerisini söylemeye gerek yok. Karbonhidrattan uzak dururlar. Bırakın bunu, düzgün su içerler. Egzersiz yaparlar. Zamanında uyurlar, zamanında kalkarlar. Bir sürü fermente yiyecekler tüketirler. Nedir onlar? Ev turşuları. Özellikle Güney Kore. Ben bunu hep çok programda örnek veriyorum. Mesela size bir ana yemek geldi. Ana yemeğin yanında 12-13 tane turşu verirler. Böyle değişik değişik. Tabii.
Aa, çok enteresan.
Turşular demek, sirke demek, yoğurt demek, biliyorsunuz bağırsakların yani savunma mekanizmamızın bir numaralı askerleri probiyotiklerin üremesine sebebiyet verir.
Evet, sarımsak.
Yani sizin fiziksel enerjiniz, zihinsel enerjinizin daha böyle aktif olmasını sağlar.
Evet. Şekerden nasıl uzak duruyorlar?
Şeker yok, o kültür yok.
Şekerle niye tanışmamışlar?
O kültür yok.
Aa, çok enteresan.
Maalesef efendim Avrupa'nın veya Amerika diyeyim, Amerika'nın bu şeker kültürünü onlar kabul etmemişler.
Evet.
Ve orada hakikaten göremezsiniz yani.
Evet.
Mesela aynı ırktır, aynı ülkedir. Bir Singapur veya Malezya örnek olarak verebiliriz. Mesela Singapur'da da Malezya'da da üç ırk yaşar. Çinli, Hindu ve Malay dediğimiz ırk yaşar. Malezya'da da öyledir. Malay ve Hindu topluluğuna bakarsanız şişmandırlar. Çünkü tatlı tüketirler. Aynı topraklarda efendim Çin'den oraya işte göç etmiş zamanında vesaire olmuş. Muhacir olmuşlar. O da daha sonra vatandaş olmuşlar. Onlara bakıyorsun hepsi sıska, efendim düzgün bir fizik, sağlıklı bir yaşam. Ama diğerlerine bakıyorsunuz daha şişman, daha böyle şey, ciltler bozuk vesaire.
Evet.
Yani bunu çok rahat görebiliyorsunuz.
Peki beslenmede suyun önemi nedir?
Büşra Hanım, suyun önemi çok çoktur. Yani düşünün.
Hani su, diğer içecekler, bunların önemi nedir?
Su özellikle vücudumuz için çok önemlidir. Şöyle düşünelim. Kandaki pH oranı yaklaşık olarak 7.35'tir. Yani bazı coğrafyalarda 7.45'e kadar çıkar pH'i. Siz 7.35'in altında pH'i su içerseniz tuzlu suya maruz kalmış demir gibi paslanırsınız, paslandırırsınız. Mutlaka ve mutlaka 7.35 olması lazım pH'in ki vücuttaki toksinleri atabilirsiniz efendim, vücuttaki atıkları atabilirsiniz, temizlenebilirsiniz. Şimdi suyla ne yapıyoruz? Yıkanıyoruz, temizleniyoruz, duş alıyoruz vesaire. Siz hiç çayla, kolayla, efendim,
Meyve suyuyla, <laughs> kahveyle.
meyve suyuyla, kahveyle hiç duş alındığını, temizlendiğini duyduk mu? Duymadık.
Evet.
Ama dediğim gibi suyun pH'i çok önemli, kaliteli su çok önemli, iyonize su çok önemli, efendim alkali su çok önemli. Hiç burada da basit bir isterseniz şey verelim, tüyo verelim.
Evet.
Nasıl 7.35'in üzerinde su içebilecekler izleyicilerimiz?
Hı hı. Bir de bazımız su içemiyor. Yani ben mesela çok fazla aklıma gelmiyor o ayrı <clears throat> ama böyle işte uzun sürede su içemiyorum. Nedendir acaba?
Şimdi o bir alışkanlıktır.
<clears throat> Ya da nasıl sevebiliriz?
O bir alışkanlıktır. Şöyle düşünün. Bunu almak zorundasınız Büşra Hanım. Yani siz bir çiçek düşünün. Efendim ona suyu seven bir çiçek türünü düşünün. Buna su verilmediği takdirde kuruduğunu ve öldüğünü görürüz. Aslında bizim de aynı şeyleri biz de yaşıyoruz. Mesela belki yaşadığımız zaman içerisinde bunu çok iyi anlamıyoruz ama su içmezsek cildimiz kurur.
Tabii, değil mi?
Hücrelerimiz toksin atamadığı için çabuk yaşlanır. Efendim çok çabuk hasta oluruz. Çünkü hücreler sağlıklı ve dirençli olmadığı zaman ne olur? Efendim bizim savunma sistemimiz zayıf olur. Değil mi?
Evet.
Bunun için suyu mutlaka içmenizi öneririm. O çiçeğin suya ihtiyacı olduğu gibi vücudumuzun da mutlaka ve mutlaka günlük en az 1,5, en fazla da 2 litre diyorum. 2 litreden sonrasını da abartı buluyorum. Onun da bazı zehirlenmelere yol açtığı da efendim bilimsel çalışmalarla kanıtlanmış. Yani 2,5 litreye falan çok çıkmamak lazım özel bir durum olmadıktan sonra.
Evet. Tüyo verecektiniz bize bu arada.
Şimdi şöyle yaklaşık <coughs> 1,5-1 litre suya diyelim yarım çay kaşığı karbonat katmalarını.
<laughs> Unutmayalım.
Efendim yine bir tatlı kaşığı ev yapımı elma sirkesi katmalarını. Yoksa efendim bir yarım limonu şöyle söyleyelim, bir yemek kaşığı limon suyunu 1 litre suya karıştırıp çarkalarsak ondaki şeyi pH yüksek olur. 7.35'in üzerinde olur. O da çok sağlıklı ve sıhhatli bir su olur.
Evet. Peki Uzak Doğu'ya göre aramızdaki o su içme, sıvı tüketme derecesi nedir? Onlar daha mı çok tüketiyorlar? Az önce ondan bahsettiniz.
Evet. Yani çok güzel bir konuya değindiniz yine. 1,5 litre, 1,5 litre şeyine bunlar çok riayet ederler. Ve şunu izleyicilerimizin bilmesini isterim. Asla ve asla suyu soğuk, çok soğuk veya çok sıcak içmesinler. Bu hem vücudumuzu yorar, çünkü vücudun bir ısısı vardır. O ısının altında veya üstünde olursa onu aynı ısıya getirmek için vücut bir enerji harcar. O enerji harcaması da efendim bizim günlük enerjimizi düşürür. Onun için mesela Uzak Doğu'da kesinlikle çok sıcak su içmezler, çok soğuk su içmezler. Hatta size ikram ettikleri çaylar vesaireler de efendim mutlaka ılık kıvamındadır. Biri sizi çok sevmiyorsa, bir yere misafirliğe gittiniz mesela, efendim orada sizi çok sevmiyorlarsa hemen sıcak suyu getirir size ki siz onu anlayın. O orada çok sevilmez.
Aa, çok enteresan. <laughs> Çok iyi.
Veya aynı şeyin tersi de söylenebilir. Çok soğuk su getirilir.
Şimdi buzdolabımız falan var ya, eskiden yoktu.
Evet.
Şimdi tersin şeklinde de bir şey getirilirse o aynı şeyi anlayın yani orada <laughs> bir sıkıntı var.
Aa, <laughs> çok enteresan.
Evet.
Peki son yıllarda artan kabızlık nedenleri ve geleneksel Çin tıbbına göre ne yapılması gerekiyor?
Evet.
Bundan bahsedeceğiz ama önce kısa bir reklam arası diyelim.
Tabii.
Sonrasında yine buradayız.
Tabii.
İyi ki varsın. Araştırmacı Ali Saydere ile devam ediyor. Kabızlıktan bahsetmiştik.
Evet.
Neler iyi gelir? Neden son zamanlarda evet özellikle kabızlıktan böyle bir serzeniş var?
Kabız oluruz. Toplumumuzda maalesef Türk toplumu da geleneksel mutfağından artık uzaklaştı.
Evet.
Bol fast foodlar, efendim
Geçiştirici yiyecekler,
geçiştirici yiyecekler, efendim pakete girmiş paketli gıdalar, rafine edilmiş tuzlar, şekerler, tatlılar vesaire vesaire.
paket gıdalar.
Bunlar çok daha sıralanabilir. Bunun yanında stres, mutlu değiliz. Mutlu olmadığımız zaman efendim depresyon, depresyondan sonra ne olur? En ufak bir streste vesairede bağırsak kasları kasılır ve sindirim olmaz. Sindirim olmadığı takdirde de kabızlık yaşarsınız. Bu depresyon devam ettikçe de bu şiddetlenir. Onun için sözümüzün başında ne dedik? Mutlu edeceğiz ki mutlu olacağız. Güleceğiz ki karşıdan gülümseme bekleyeceğiz.
Evet.
Hiçbir şeyi biz karşıdan beklemeyeceğiz ve bunu yavaş yavaş aşacağız. Pekala, bunu aşmak için ne yapabiliriz? Bunu aşmak için önce geleneksel mutfağımıza geri döneceğiz Büşra Hanım. Ev yemeklerimize geri döneceğiz. Mevsimsel besleneceğiz.
Evet.
Mevsiminde mesela kış mevsiminde ne vardır? Brokoli vardır, pırasa vardır, karnabahar vardır, efendim kereviz vardır vesaire. Siz tutup da kışın ortasında domates yerseniz, efendim patlıcan, biber yerseniz vesaire.
Onu söyleyecektim, evet. Artık o kadar karıştı ki her şey. Hatta çocuklarımız bile belki yeni nesil domatesin hangi mevsimde olduğunu bilmiyor.
Bilmiyor.
Çünkü var.
Evet, bilmiyor.
Değil mi?
Tabii. Ve biz öğretmiyoruz da. Öyle bir zahmette bulunmuyoruz. Efendim biz sadece çocuğumuz iyi bir seviyeye gelsin, iyi bir eğitim alsın, hemen para kazanmaya başlasın, çok zengin olsun vesaire. Zenginliğin ne demek olduğunu bilmeyen insanlar çocuklarına eziyet ediyorlar, kendilerine eziyet ediyorlar. Efendim sağlığına da sıhhatine de eziyet ediyorlar. Sonunda da bedelini ödeyip gidiyorlar.
Evet. Peki Çin tıbbına göre bu kabızlığın yani nasıl tedavi edilebilir?
Efendim örneğin ne dedik? Önce düzgün besleneceğiz.
Hı hı.
Düzgün beslenmeyi öğreneceğiz. Mutfağımızda mevsimsel olacak şeyler, yediğimiz, içtiğimiz, tükettiklerimiz.
Yiyecekler.
Ayrıca artık tohumlar değişti. Tohumlara çok vurgu yapıyorlar. Türkiye'de çok değerli hocalarımız var. İşte onlar Ata tohumlarını topluyorlar. Yeniden bir uyanışa sebebiyet veriyorlar. Ben onlara yani sonsuz böyle saygım var. Onları gerçekten şeyle izliyorum. Çünkü çok istiyoruz yani buna bütün insanlığın ihtiyacı var. Özellikle ülkemizde de bu tabii.
Değil mi?
Artık yediğimize, içtiğimize, ne yediğimize, ne içtiğimize çok dikkat edeceğiz. Bununla alakalı beslenme uzmanı doktor arkadaşlar var. Efendim onların yayınladığı yayınlar var, kitaplar var vesaire var.
Artık her şey elimizin altında aslında.
Onları, evet, onları dinlemek lazım. Onların sözlerine kulak asmak lazım. Efendim mutfağımızda, soframıza ne gelmiş bunu sorgulamamız lazım. Nereden gelmiş? Artık yani GDO'lu yiyecekler olsun, hibrit tohumlar yani kısır tohumlar artık neslimizi bozmaya başladılar Büşra Hanım.
Değil mi? Tabii. Tabii.
Neslimizi bozmaya başladılar. Hatta işte Bakara suresinde de geçiyor yani. Efendim onlar ıslah ettiklerini söyleyecekler, tohumları ıslah ettiklerini söyleyecekler, zürriyetleri yok edecekler falan diye Bakara suresinde geçiyor. Hangi ayetinde olduğunu tam olarak bilmiyorum.
Hı hı.
Efendim ama buna dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Bunları yediğimize, içtiğimize ve çocuklarımıza yedirdiğine genel olarak dikkat edeceğiz. Ne yapılabilir eğer kabız olmuşsak vesaire.
Evet.
Başta efendim dediğimiz gibi stresten uzak duracağız.
Evet.
Başka ne yapılabilir? Efendim bitki olarak burada benim onlara tavsiye edebileceğim sadece bir bilgidir. Efendim keten tohumu kullanabilirler. Efendim chia tohumu kullanabilirler. Yani buna benzer pırasa yemeği çok tüketebilirler. Efendim ya tabii biraz daha yönelmeliler, araştırmalılar.
Bitkilere biraz daha yönelmeliler. Hı hı. Evet.
Efendim hepsini verirsek onlar araştırmazlar. Biz biraz da bol bol araştıralım derim.
Evet.
Bol su tüketelim.
Peki hı hı.
Bol su tüketelim. Karbonhidratlı yiyeceklerden uzak duralım. Şekerli yiyeceklerden uzak duralım. Yani bunları bıraktığınız zaman zaten bir de mevsimsel beslenmeye dikkat ederseniz, suyu iyi tüketirseniz, zamanında tüketirseniz, asitli içeceklerden uzak durursanız zaten kabız olmayacaksınız.
Evet. Evet. Peki buradan kısaca ekran başındaki seyircilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Dediğim gibi efendim sağlıklarına dikkat etsinler. Efendim mutlaka ve mutlaka düzgün beslensinler, doğru beslensinler. Efendim araştırsınlar. Ne yediklerine önce kendileri dikkat etsinler.
Evet.
Çocuklarla yediklerimize dikkat etsinler. Efendim içtiklerimize dikkat etsinler.
Düzenli egzersiz yapsınlar. Uykularını düzenli uyusunlar. Ve son olarak da dediğim gibi birbirlerine gülsünler, gülsünler.
Gülsünler, <laughs> gülüversinler, değil mi?
Gülleri yoksa gülüversinler.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
İyi ki varsınız.
Rica ederim. Rica ederim Büşra Hanım.
Yine sizi burada görmek isteriz.
İnşallah. Neden olmasın.
Saatlerimiz haftaya cumartesi yine 11'i gösterdiğinde Beyaz TV ekranlarında karşınızda olacağız. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.